Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Burada açtığım bu üçüncü video. İki tane videom çöp oldu arkadaşlar. Sizler için bir video çekmiştim. Bu kararmış sararmış tencereleri pratik bir temizleme yöntemiydi. İlk çektiğim video. Başka bir yerden görmüştüm. Ben de bir tane düdüklüm vardı, yaktım onu da. <laughs> Onu da deneyeyim. Hem de size de çekeyim istedim. Fakat hiçbir sonuç alamadım. Alamayınca video çöp oldu. Sonra havuç tarator yaparken havuç tarator tarifi şeklinde bir video çekmiştim. Video nedense aşırı bulanıktı. Yani Serdar'ın telefonuyla çekiyordum. Telefonda bir sıkıntı vardı, kamerada mı vardı bilmiyorum ama video aşırı bulanıktı. O yüzden o video da çöp oldu. Şimdi videonun kameranın ayarlarını değiştirdim. Şimdi yeni bir videoda beraberiz. Bu da frambuazlı muhallebi tatlısı gibi bir şey arkadaşlar. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Görünüşü çok hoş. Umarım biz de öyle güzel yapabiliriz. Şimdi burada frambuazlarım var gördüğünüz gibi. Dondurulmuş frambuazlar. Bunları öncelikle şöyle açıyorum. Üzerini süsleyeceklerimi, içine koyacaklarımdan böyle birkaç tane ayıracağım arkadaşlar. Buralar buz oldu. Daha sonra gerisini tencereye dökeceğim. Hatta önce tencereye dökeyim. Sağlam bir madde olduğunu düşünüyorum çünkü. Mesela. Böyle şekli düzgün olanları ayırıyorum şu anda. Onları süslemede ve içine koyarken kullanacağım. Yani bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Bunu hemen şöyle alıyorum. Bunu aşağıya atıyorum. Şöyle gerisini böyle tencerenin içerisine koydum arkadaşlar. Şimdi toz şeker koyacağız. Hatta bundan sonraki aşamada size buraya yaklaştırsam daha iyi olur. Şimdi 3 yemek kaşığı toz şeker koyacağım arkadaşlar buna. 1 yemek kaşığı da nişasta koyacağım. Mısır nişastası koyacağım ama isterseniz buğday nişastası da koyabilirsiniz. Ben de şu an mısır nişastası var. Ben o yüzden bunu koyacağım.
1,5 su bardağı su ilave edeceğim. Şöyle klasik su bardağı. Bu bir. Bir de yarım. Şöyle 1,5 su bardağı su ilave ettik. Kaşığımızı içinden çıkaralım. Şimdi bunu pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle ocağıma alıyorum. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Böyle göz göz olana kadar bunu pişireceğiz. Evet arkadaşlar, göz göz oldu şu anda, kaynıyor. Bunun altını kapatıyorum. Şöyle bir çay kaşığı tereyağı atıyorum sosumuzun parlak olması için ve bu sıcaklıkla hemen karıştırıyorum içinde erisin diye. Tereyağımız da eridi. Şimdi kaplarımıza sosumuzu koyacağız. Şöyle kaplarımı hazırladım arkadaşlar. Şunun içerisinden alıyorum. Hatta şöyle yemek kaşığı alayım. Bu kadar sos yeterli diye düşünüyorum. Belki fazla bile koymuş olabilirim. Hepsine paylaştırmaya çalışacağım. Ve kaşıkla zor oluyor. O yüzden şöyle direkt boşaltmayı düşünüyorum. Şimdi kalan sosunu da şöyle yapacağım. Bunu da şu şekilde donmasını istiyorum. Yarım. Görebiliyor musunuz acaba? Şöyle yapayım. Aslında.
Şimdi bunların bu şekilde muhallebimizi yaparken dinlenecekler arkadaşlar. Şimdi muhallebi yapımına geçebiliriz. Muhallebiye geçmeden önce <laughs> unuttuğum bir şey vardı. Şu ayırdıklarımdan içlerine de koymayı düşünüyordum. Onları koyacağım. Şunları üstlerinde kalır. Bunları da üstüne koyacağız. O yüzden onlar duruyor. Şimdi muhallebiye geçebiliriz. Önce tenceremi getireyim. Arkadaşlar tenceremi getirdim. Altını açtım hemen. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağımı eritiyorum arkadaşlar. Tereyağım erisin. Şöyle size elimden geldiğince yakına almaya çalıştım. Şöyle görüyorsunuz tereyağı eriyor. Yarım su bardağı un kavuracağız şimdi. Tereyağımız eridi. Hemen unumuzu döküyoruz. Böyle kokusu çıkana kadar arkadaşlar kavuracağız. Böyle 2-3 dakika kadar. Çok fazla da kavurmayacağız. Çok fazla kavurursak muhallebimiz koyu renkte olabilir. O yüzden çok da kavurmayacağız. Unumuz kavruldu arkadaşlar. Şimdi hemen 4 su bardağı süt ekleyeceğiz. Birinci bardağımız. Bir yandan da şu işlemi yapmamız gerekiyor. Çok fazla topaklanma olmaması için, ama zaten blenderdan geçirmeyi düşünüyorum. O yüzden hemen hızlı hızlı sütümüzü döküyoruz. 2, 3 ve son bardağımızda şöyle boşalttık. Hemen karıştırmaya devam. Ben bir şey gördüm. Siz de görüyor musunuz şu anda? Bu ne, bu ne peçete? Böyle şeyler niye benim başıma gelir ki?
Ne zamandan beri sen oradasın acaba? Ay çok korkuyorum. Tuttum mu? Tuttum. Balkona gidiyorum. Gidiyorum.
A few moments later.
Of. Ay. Vallahi balkonda ona atma savaşı verdim arkadaşlar. Gerçekten böyle şeyler neden beni buluyor anlamadım. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buna bir adet yumurta sarısı ilave edeceğiz. Bir adet yumurta sarısını ilave ettim. Ve hemen karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi yarım su bardağı diyebiliriz. Yarım su bardağından birazcık fazla toz şeker ekleyeceğiz arkadaşlar. Şekerimizi ekliyoruz. Yine balkonda bir şeyler oluyor. Her tarafı da batırdın Beyran. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir çimçik tuz ilave ediyorum. Ve şimdi de bir tatlı kaşığı nişasta koyacağız. Arkadaşlar şimdi muhallebimiz göz göz olup katılaşıncaya kadar pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle katılaştı ve katılaşmaya başladı daha doğrusu ve göz göz oldu. Şimdi bir adet şekerli vanilin ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar daha pürüzsüz bir muhallebi elde edebilmek için 5 dakika kadar blenderdan geçireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebi kaplarımıza koyacağız. Şu anda süslemem için yeterli soğukluğa ulaştığını düşünüyorum. Sizler servis etmeden önce de üzerini süsleyebilirsiniz. Ben videoda göstereceğim için şu anda süslemesini yapacağım. Böyle toz fıstık aldım.
Elimle yapacaktım, vazgeçtim şu an. Şöyle kaşıkla yapacağım. Elle daha rahat <laughs> olduğunu düşünüyorum. Daha sonra şurada ayırmış olduğum evet, bitti. Bence aşırı tatlı oldu. Basit bir tatlı. Basit olduğu kadar da bence gösterişli bir tatlı. Şöyle göstereyim size de yakından. Bu şekilde. Şöyle yapayım. Böyle iki renkli çok güzel tatlılarımız oldu. Umarım tatları da güzel olmuştur. Yarın misafirlerim yiyecek bunları. Dolapta dinlenmeye bırakacağım şimdi. Onlar da tatlarını yorumlara yazarlarsa çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, tatlılarımız bitti. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin de bildiğiniz böyle pratik, güzel tatlılar varsa yorumlara tariflerini bırakabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu videoyu hafta içi yayınlayacağım büyük bir ihtimalle. Önümüzdeki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.